Bileğimde sırasıyla Mi Band 5, 6 ve 7 bulunuyor. Mi Band 5 fiziksel dokunmatik bir buton barındırıyor ve ekranı diğerlerine göre daha ufak. Diğerlerinden yine tek eksiği kandaki oksijeni takip edememesi. Mi Band 6'nın Mi Band 7'den tek farkı ekranı desem yanlış olmaz. Uzunlukları aynı fakat Mi Band 6'nın ekranı Mi Band 7'ye göre biraz daha dar. Ve Mi Band 6'da sürekli ekran açık kalma özelliği bulunmuyor. Aslında bu yazılımla eklenebilecek bir özellik fakat Mi Band 6'ya böyle bir güncelleme gelmedi. Bunun dışında neredeyse hiçbir farkları yok aslında. Mi Band 7'nin ekranı daha geniş, haliyle kordonu da diğerlerinden farklı. Fakat Mi Band 5 ve 6'nın kordonlarını Mi Band 7'de kullanabiliyoruz. Mi Band 6'nın kordonunu Mi Band 7'de denediğimde %100 oturmasa da kullanımda bir problem çıkartmadı.
2 sene önce Mi Band 5 için aldığım kordonu Mi Band 7'de kullanmayı denediğimde çok ciddi bir farklılık oluşmadı. Yani istersek Mi Band 5 ve 6'nın kordonlarını Mi Band 7'de kullanabiliyoruz. Manyetik şarj aparatlarının boyutu ve yapısı da birebir aynı. Sadece üzerlerindeki logo farklı. Bunun dışında tüm şarj aparatları ortak kullanılabiliyor.
Evet, genel olarak değerlendirecek olursak Mi Band 7 piyasada 850 ile 1100 TL arasında bulunabiliyor. Açıkçası fiyatının çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Mi Band 6 450 ile 500 TL arasında piyasada bulunabiliyor. Aralarında neredeyse iki katı fiyat farkı var. Çok az genişleyen ekran ve sürekli ekran açık kalma özelliği için 500 TL fark vermeye değmeyecektir diye düşünüyorum. Bu arada piyasada 500 TL bulunabilen Honor Band 6'nın ekranı Mi Band 7'ye göre çok daha geniş, yani çok daha güzel. Sadece Honor Band 6'da sürekli ekran açık kalma özelliği bulunmuyor. Bunun dışında Mi Band 7'deki tüm özelliklere de sahip. Evet, sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut da yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.